Ona söyle.
Annemle
Beni yargılayıp örselemesin.
Brawl Stars oynayacağız.
Çünkü biliyorum bu dünyada ben en çok örselenmekten korkuyorum.
Hadi bakalım.
Torunum, torbam, bizim ne biçim bir dedemiz varmış diye beni kınamasın.
Anne beni takip et. Gel. Konuşsana. Konuşsana. Hı. İnsanlar sesini duysun. O çok güçlü. Ama öldüm onu. Çünkü menzilim yok. Kim vurdu? Şişe atmadım. Senin ben. Arkadaşlar karakterlerin adını bilmiyorum. Hmm. Birkaç karakter olduğunu biliyor. Anne senin oynadığın El Primo. Anne senin oynadığın El Primo biliyor musun? Hı hı. Anne yumruk atın. Hadi be. Anne öldüm. Anne Barley'i öldüm. Sana işe atma. Allah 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 Allah. Ben öldürdüm Barley'i. Yani öldüremedim. Arkadaşlar annemle birazdan kapışacağız. Anne kapışacağız. Sanki dedi arkadaşlar. Şaka yapmıştım. Allah. Arkadaşlar hadi be. Şimdi kapışmaya geçeceğiz.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar bir dakika, ben annemi farklı bir hesaba geçireceğim. Hı. Bizim şöyle farklı bir hesabımız var. Buradan çık. Hı. Hı.
Hı.
Ceza sanatım. Ve Brawl Stars izlemiş olsun. Hadi bakalım göreyim seni. Topa duruşunu aç şimdi.
Ne yapıyor bunlar? Hı?
Arkadaşlar annemle video çekiyoruz yani.
Ne yapıyorlar?
O yüzden bu videoya like atarsınız.
Güzel bir gün. Bahar tüm neşesiyle, ahengiyle, kokusuyla, coşkusuyla sokaklarımızda yaşarken biz niye ellerimizi toplarız ki?
Arkadaşlar
Taner?
Şu an dilimden dökülebilsin. Zihninden geçen görüntü işte o benim.
arkadaşlar bir dakika. Ben annem farklı bir hesaba geçirdim ama.
Ben Bozkır'ın çocuğuyum.
İşte.
Öğretmen kızına küçük bir mesaj iletmek için buraya geldim. Ben zaten gerek telefonla olsun, gerek mektupla olsun, gerek yüz yüze olsun, bulabildiğim her iletişim aracıyla duygularımı dile getirmiştim. Hiçbirinde tam mümkün olmadı. Belki bu defa olur. Belki de doğru frekans budur. Beni mucizelere sen inandırdın öğretmen kızı. E şimdi ortada bir mucize yokmuş gibi davranamazsın o yüzden. Nasıl gönlümde benle seni buluşturduysa, babanla da seni buluşturdu. E tabii yani geçici ayrılıklar olmuş olabilir evet. Ama sonuçta bu sonsuza dek sürmeyecek. Seninle birbirimize söz verdiğimiz gibi sonsuza kadar sürecek tek bir şey varsa o da aşkımız.
Arkadaşlar yapmaya çalışıyorum.
Ve öğretmen kızı senden bir mucize daha istiyor. Her şeyin gönlündeki gibi olacağını ve bunun için sadece sabretmen gerektiğine inanmanı istiyor. Çünkü bu topraklar senin için içinde daha bir sürü güzelliği barındırıyor.
Lo.
Beraber arayıp bulacağız öğretmen kızı. Ama şimdi pencereyi aç.
I could do this if I wanted to.
Mis gibi havayı içeri çek. Bu hayatı sevmek için en büyük nedenini göreceksin. Köpeğe bak, romantik köpek ya. Hadi hadi bakalım.
Romantik.
Köpek ya.
Al anne. Arkadaşlar video devam ediyor. Bu sefer üç kişi girdik.
Sevmek için neydi yağmurlara sığınmayan? Sevmek bozkırın saçlarında bir renkti.
Anneme farklı bir hesap yaptım.
Kalbim yine dolmuş
Ne olur kulübe gel o, ne
Kaybolmadan
Ama benimki olmadı.
olur abi.
Bak yeniden bak.
Vabi.
Bak benimki böyle oldu.
Ne yağmurlar yağdı gökyüzüne, ne rüzgarlar esti.
Aha. Karakterini değiştirmiş.
Yok, bağlantı kesildi diyor.
Rüyalar düştü saçlarımdan inerken.
Öyle olur arada.
Uyandığımda susuz bırakan rüyalar.
Bir gökyüzü kaldı bana.
Hı.
Tamam mı?
Bir de Bozkır'ın sapsarı saçları.
Tamam. Sen, lan abi neden?
Sen geldin ve ben büyüdüm.
Hı.
Aniden bastıran bir yağmur gibi geldin. İnsan yağmurları gibi.
Back on the grind.
Gene.
Gözlerin hecesi olmayan bir kelimeydi.
Allah'ım yarabbim.
Ne rüzgarlara sığdı, ne yağmurlara. Gözlerin bozkırın saçlarında parlayan, kimsenin göremediği bir renk.
Neyse ben senin diğer hesabına geçeyim. Arkadaş Allah. Dur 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 dur. Arkadaşlar yapacağız yapacağız. Yanlış hesaba geçmişiz. Anne var. Hı. Neredeydi? Heh. Üç çubuk Supercell I D. Çıkış yap, tamam. Al anne, bu senin hesabın.
Sen ne yapıyorsun Serkan?
Arkadaş annem babama seslendi.
Tamam, hazırım mı diyor?
Yok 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 yok. Dur. Heh. Ben seni şimdi şey yapacağım. Davet edeceğim. Kabul et. Sen, sen dur. Aha. Allah. Bir dakika. Alo, baksana.
Hı. Tamam, ne yapacağım şimdi?
Yani ben oradan senin dönüşünü istiyorum ona.
Hı. Tamam.
Hı, tamam.
Hazırım mı?
Hı hı.
Diyeyim.
Sen de benden şuradan bir karakter isteyebilirsin.
İstedim.
Hı. Bu mu?
Hı hı.
Bana da gelsin. Gel. Gelmiyor.
Geldi ya işte şurada ya.
Bul. Nerede bul?
Benim bağlantımda sorun var.
Bul nerede? Bul bul bul.
İlham gelince de biz bu programı
Kostümlü de ondan böyle. Anne kostümlü de ondan böyle.
Hı hı.
Gel şimdi kapışacağız arkadaşlara dediğimiz gibi. Hı. Tamam. Sen kuracaksın.
Bu da soba borusu icadımız. Bunun adı tasarruflu soba borusu.
Hmm.
Ne demek yani? Odun ve kömürden tasarruf etmeni sağlıyor.
Taş taş. Bir dakika.
Yani daha az kullanmanı sağlıyor. Anladın mı?
Bura değil.
Şu dolapta dondurmalar olacak.
Bura mı? Yok. Bura mı? Değil. Bura mı değil?
Hadi bakalım.
Bura mı değil? Haritayı bulmaya çalışıyorum.
Sorma ya, Taner Bey'in bir gönül işi varmış da onu halletmeye gitti.
Bak sen, fırsatçı Ramazan'a bak. Ben yokken yerimi aldı demek. Gösteririm ama ben ona.
Tamam üzülme, sen de biz değil mi?
Hı, adı işgali. Arkadaşlar adı işgali yapacağız. Tek hesaplaşma.
Peki ne zaman gidiyorsunuz?
Ne zaman gidiyoruz diye soracaktın herhalde, çünkü biz sensiz hiçbir yere.
Hı. Tamam. Arkadaşlar hesaplaşmada kapışacağız annemle.
Hazırım mı diyeyim?
İstediğin karakteri seç. İlk önce.
Nereden? Hı.
Hı.
Bunu seçeceğim.
Rosa, tamam. O zaman ben de buldum karakteri seçtim. Hı. Verdik arkadaşlar hazır. Botları kapatmayı unutmuşum ya. Neyse. Botlarla beraber savaşacağız. Daha eğlenceli. Hı hı.
Sen de mi savaşıyorsun?
Hı hı.
Hmm. E ben öldüm.
Ben öldürdüm. Ben öldürdüm anne.
Seni hain seni. Beni niye öldürdün?
Hı hı. Hı hı.
E yokum ben. Yenildim.
Hı hı.
Tam yeter artık.
Şimdi hayır anne. Video, video hı.
Oğlum dizi izleyeceğim biraz. Video bitmedi mi?
Hı hı. Arkadaşlar annem diziyi izlemek istiyor. Ama ben ona izin verir miyim?
Tam biraz daha.
Hayır.
Seni haylaz seni.
Arkadaşlar o dokuzuncu oldu. <laughs> Şimdi çift seçeceğiz. Çift. Hadi bakalım. Bak sana altın aldım.
Hmm.
Altınını. İnşallah dost oluruz. Hadi hadi hadi. Hadi hadi ne olur ya. Dost olamadık maalesef. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aha. Bak bu benim.
Hı hı. Sen benim bunun ateşi iyi değilmiş. Öldürdüm seni.
Ya.
<laughs> Ya.
Ben arkadaş olmak istiyordum. Şimdi göreceksin. <laughs>
Bunu da öldürdüm.
Tamam ölebilirsin.
Ölmeyeceğim. Hepsini ben öldüreceğim.
Ya.
Öldürdüler beni.
Çıkış.
Tamam yeter annem hadi.
Çıkış.
Lavaboya gitmem lazım.
Hayır, hayır.
Tuvalete gitmem lazım.
Hayır.
Allah aşkına bir dur. Kasabanın kızı
Arkadaşlar annem gitmek istiyor.
Fesleğen'in kızın sözü var. Ben de oraya gidiyorum.
Anne biraz daha.
Ödevin duruyor ama.
Tamam. Yaparım. Şimdi ben seçiyorum.
Sen de
Şimdi çift hesaplaşma.
senin canını sıkan bir şeyler var.
Dur, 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 dur.
Tamam arkadaşlar, annem gidecek, sonra geri gelecek, devam edeceğiz.
Lavaboya gidiyorum.
Değil mi?
Hı hı. Ama videon böyle çok uzun olmuyor mu?
Bir şey canım.
Yok anne, olmaz.
Yani ailede duygusallaştırıyor ya.
Arkadaşlar olmaz. O, uzun olursa da daha çok
Benimki de odur herhalde.
Öyledir tabii, öyledir de.
iyi. Siz daha çok izlersiniz.
Benim ucum nerede?
Ben senin sesinden tanıyacağım.
Ucunu boş ver. Şimdi.
Gözlerin ne zaman devirirsin, yüzündeki neşe ne zaman silinir, ne zaman artar.
Arkadaşlar.
Sen her şeyinden korkmamak verilmişsin biliyor musun? Değil mi?
Annem
Yani sana güvenleri var.
la oyuna devam edeceğiz. Birazdan ona bir sürpriz yapacağım. Ona full karakter bir hesap açacağım.
Kötü bir şey mi oldu?
Hı. Tamam. Açılıyor hesap. Açıl. Açıl hadi. Hı. Hadi be.
Babam hastaymış.
Ölmüşüz.
Kötü bir hastalık.
Gelen şu anda bu hesapta.
Annem de ölüp de buraya gelmiş.
Hazır. Tabii ki değil. Hazır.
Ben
Arkadaşlar.
sana bir şey olursa ben de hak ettiğim mirası alabilsin.
Ya oğlum yeter. Arkadaşlar hesap gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Kerem gidiyor galiba hesap.
Ama babam ümitli konuştu.
Hadi hadi hadi. Ne olur ne olur.
Yani tedavi ettireceğiz, bir çaresini bulacağız dedi.
No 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 no.
Umudu kesecek bir durum yokmuş yani.
Tamam.
Tamam.
Bak Allah'ın izniyle Fadime ablanın şifasını bulacak.
Şimdi ben onu davet
Çarelerini öğreneceğiz.
edeceğim.
Güzel düşüneceğiz. Ağlamayacağız, seni alacağız.
Arkadaş. Hı.
El birliğiyle Fadime ablanı iyi edeceğiz, öyle mi?
Ya istemiyorum.
Tamam. Sen hiç merak etme.
Reddet. Ama yeter. Hı. Şimdi. Hı.
Ne oldu Dünür? Ne dedi doktor? Vallahi Dünür, doktor ne iyi ne kötü bir şey demedi. Fadime'min hastalığı ilerlemiş. Ama çok iyi tanıdığı bir doktor varmış. O yeni tedavi yöntemleri deniyormuş.
Hemen.
Raporu onlara gönderecek. Artık haber bekleyeceğiz.
Ama neden?
Evet, çapamış candan umut kesilmez. Allah büyük.
Hemen koş.
Bekleyip göreceğiz Dünür.
Koş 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 koş.
Hadi gel.
Ayarlar. Oğlum. Aman.
Sayda.
Giriş.
Vedat nasıl hissettirmezsek
Ah, tamam.
Bu sefer bunun ne ödevini yapacağız anne.
işi. Ayrıca karar
Ya olur mu öyle şey?
Ödev ödev.
Sen hiç merak etme. Evelallah altından girer üstünden çıkar hallederiz.
Benim.
Emin misin Zahide? İkimiz halledebileceğiz mi?
Ya hallederiz. Güzelce anlatırız durumu. Çocuklar zor durumda deriz. Anlarlar herhalde.
Anlamam. Selami melami anlamam ben. Şeytan görsün onun yüzünü. Sinek kaydı tıraş olsun da sürünecek kolonya bulamazsın. Haftalardır soğuduğum havayı zehir etti bana. Affetmem. Ölürüm de affetmem.
Ya İhsan emmi, anlıyorum tamam kızgınsın. Ama yapma böyle ya. Senin evladın.
Benim öyle bir evladım yok. Rezil etti beni cümle aleme. Ya kasabada kimsenin yüzüne bakacak halim kalmadı ya. Yere basıp adı da evlatlığı da. O da Keriman'ın.
Aa.
Sen gene de öyle demesin ha genç. Bir cahillik etmişler.
Cahillik falan değil. Düpedüz kuduzluk onun yaptığı. Ne vardı Mikail'in kızında? Üç pa dedik. Patates, pancar, para. Pa, pa, pa.
Yok. Beğenmedi Kıvançların oğlunu. İlla da o burnu büyük patatesçi insanla dünür edecek beni.
Statülerimiz uymuyor dedim. O kız senin yanına yakışmıyor dedim. Kötü mü ettim?
Ya daha nişanda belliydi bunların burnunun büyüklüğü. Ne aldığımız tencereyi beğendiler ne de taktığımız saati.
Hayır yani bir eşyalar almışlar. Paçoz paçoz. Hadi o zaman görmezden geldi. Hadi dedik cıngar çıkarmaya.
Tamam problem çıkmasın dedim. Çocuklar seviyor birbirini. Varsın burnu büyük olsun dedim.
Ama olmadı işte. O görgüsüz kız ille de uçarak geleceğim deyince
Ama o görgüsüz damat kızını uçurunca
iş olmadı. Oh dedik. Herhalde kurtulduk.
İnat etti yine kaçtı o sonradan görme.
Ama gene gitti kaçırdı o tüfekçi Keriman kızını.
Olmadı. Öyle öyle. Sen anlayınca iyi olur.
İhsan emmi, ya sen yine de böyle demesen mi yani Keriman iyi kızdır.
İyilik meylik görmedim ben. Beni o tüfekli gergin herifine dünür ettiler. Ne benim öyle bir oğlum var ne de öyle bir gelinim.
Bak aracı olmuşsun. Tamam. Ama daha çalmayın.
Kalbinizi kırarım. Benim ne öyle kızım var Keriman diye ne de o görgüsüzler gibi dünürüm var. İşte o kadar.
Ne ya? Ya ne olmuş bu adamlara böyle? Vallahi benim amcalarımdan beter olmuşlar.
Vallahi Muammer emmiyle İslam emmi bunlara göre yine. Onlar en azından maymun atışı. Bunlar devrini görse bir kaşık suda bakar.
Yok Sefer yok. Bu iş bizim boyumuzu aşar.
Ne yapacağız? Ne olacak?
Ne yapacağız? Biraz zaman vereceğiz. Sonra bizden büyük birilerini araya sokacağız. Onları deneyeceğiz.
O niye açmadı?
Hı.
Yok, bu filmde ayrılmış herhalde.
Hmm.
Verdim Kerim'i geri.
Öyle diyorlar.
Arkadaşlar Kerim'i de da kim? Al anne. Al.
Tamam yoldayım.
Arkadaşlar biraz şey oldu neyse.
Bir de bir şeyler vardı böyle. Kim diyor? Yorumlarda mı gördün?
This is so lame. You can't.
Bu son oyunum oğlum.
Tamam, bundan sonra video bitiyor.
Uh, back on the grind.
Ama belki video bitmez.
Hmm. Onu oraya mı koydun sen? Ben hiç yaklaşamam ona.
Anne bu aslında bu
Daha yaklaşmadan bir kere vuruyorum.
anne bu maçlar aslında beşli maçlar oluyor.
Bak yaklaşmadan bir kere ateş ettim ona.
Beşli dörtlü.
Ay Öldürdü beni.
Doğacağım geri. Anne birkaç maç daha açalım ne olur.
Ders ödevi yapalım ondan sonra.
Arkadaşlar ödev yapacağız ya. Neyse. Ben sevmem ama ödevleri. Bilmiyorum sevenler var mı? Da da. Anne hareket et. Anne ölüyorum, anne ölüyorum. Anne beni koru, anne beni koru.
Ben kendime kaçıyorum şu an.
Ben sizin hayır. Ben dövüyorum onu. Anne ben dövüyorum onu. Ben dövüyorum anne. Bana sal, bana sal, bana.
Niye öldürdü beni?
Hmm. Oh, senin ben.
Yok yok anne.
Anne.
Hı.
Kaç kaç.
Neredeyim? Kaldığım yerdeyim.
He öldün. He. Öldüğünü görmedim. Ben döveceğim onu. Sana gerek yok. Emoji şey yapsana bir tane. Anne emoji yapsana bir tane.
Yaptım.
Sen de mi kızgınsın? Ne hissediyorsan onu yap. Anne olur birkaç maç daha atalım. Neden söyleyeyim mi?
Anne tamam ödevden sonra dedim ya.
Anne video çekeceğiz.
Video çekiyoruz işte zaten.
Arkadaşlar annem biraz şey yaptı. Ama olsun.
Ben kaç tane öldürdüm biliyor musun?
Bir.
Küçüklerden üç tane öldürdüm.
Ya. Ben büyüklerden on tane öldürürüm en az. Koş koş.
Öldürdüm
Ben dövüyorum onu. Hadi hadi be. Çok azalttım canını. Ben hep büyük robotlara daldım. Anne kaç sana kaç sana kaç.
Öldüreceğim diye bekledim ya ben.
Mavi şey sarıya bas. Sarıya bas.
Ne sarısı?
Sarı tuş var ya ona bas.
Niye?
Ya ver ben basayım.
Yeniden açmıyoruz. Ödevini yapıyoruz şimdi.
Kolay gelsin amcaoğlu.
Hadi.
Eyvallah. Sağ olasın. Allah neşenizi artırsın. Azıcık bize de verin de çalışmaya benzinimiz olsun. Amcaoğlu, dilek yengeyi hayata döndürme operasyonu başladı.
Can't believe I have to do this.
Hadi gel. Oyuncağını alana kadar
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Tabii ki beğenirler.
Görüşürüz. Bay bay.
Tabii ki.